Piste sürüklendi. Alevler içinde kaldı. Can pazarı yaşandı. 41 kişiye mezar oldu. Rusya geçen yıl korkunç bir uçak kazasına sahne oldu. Tarih 5 Mayıs 2019'u gösteriyordu. Sheremetyevo Murmansk seferini yapan yolcu uçağı havalandıktan kısa bir süre sonra Moskova Havalimanı'na acil iniş yaptı. Uçak inişi sırasında piste kaydı. Arka kısmında yangın çıktı. Alev topuna dönen uçakta 75 yolcu ve 8 mürettebat vardı. Kapılar açıldı, tahliye işlemi başladı. Yolcular hava yastığından kayarak uçağı terk etti. Dakikalar sonra itfaiye geldi. Yangını güçlükle kontrol altına aldı. Olayda 41 kişi hayatını kaybetti. Görüntüler kazanın dehşet verici boyutunu gözler önüne serdi.